Burhan Bey bitmiştir.
Ah zahmet etme lütfen ama çok ya, bebişim yapma. Yapma. Sacit Bey yok mu?
Günaydın dayıcığım, yengecim. Ya ne kadar güzel bir gün değil mi? <laughs> Eğer sucuklu yumurtanın sucuğuyla ilgilenen varsa mutfakta hazır.
Ah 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 Sacit Beyciğim, Sacit Beyciğim. Sizi o kadar göresim gelmişti ki bu ne kadar güzel bir surprise.
Niye ya? Ben zaten burada yaşıyorum. <laughs> İlahi Burhan.
İlahi Burhan deyince hemen cesaret aldım. Şu bizim kira kontratosu meselesini halletsek de ben rahat uyusam. Çünkü her gece evden gidiyorum diye İfot, kabuslar görüyorum resmen kabuslar evi.
Hallederiz ya. Ben seni üzer miyim hiç Burhancığım?
Hay yaşa! Vallahi! Hay yaşa! Vallahi çok güzel ya. Bir araba buyurursanız o işi hallederiz lütfen, değil mi? Hallederiz. Bu iş çözül... Ya bir dur! Bir dur! Bir dur ama iki dakika bir dur. Allah aşkına dur ya. Şurada iki laf ettirmedin, iki konuşturtmadın, kahve içirtmedin ya. Ya.
Şş, akıllı ol lan.
He?
Sacit.
Ee, Burhan. Canım gel sen şöyle dışarı da seninle biraz konuşalım.
Hayır. Kira işini mi?
Hmm, kira.
Ha, sonra konuşsak yani şu anda uygun bir zaman değil. Sizin eşref saatini yakalasam daha uygun olur. Yani bence şu anda uygun değil yani.
Aa, sana da bir şey söylenmiyor ama ha.
Hayır ne demek mesleklisin ama işsizsin?
İyi bir şey işte. Çetin Altan'ın söylediğinin tam tersi. Kötü bir şey söylemiyorum ki.
Yani sonsuza kadar işsiz mi kalacağım ben? Umudu kestin mi sen benden?
Aman Cem ya sen. Aa. Oldu o zaman canım, ben işe gideyim.
Ee, tamam bebeğim. <laughs> Görüşürüz.
İyi günler.
Bunların arası biraz limoni galiba.
Öyle mi diyorsun?
Cem dur hemen gitme. Nasıl geçti iş görüşmesi?
Yani işte çok böyle hani şahane değil ama... Ya iyimserliğe gerek yok efendim. Bu gittiğim beşinci görüşme ve hepsi birbirinden kötü. Ayrıca son görüşmeye giderken ayağımı da burktum. Benim durumum kısaca berbat efendim yani.
Bunu da sonsuza kadar evlatlık aldınız ha benden söylemesi. Burhan.
Efendim?
Canım ben akşam sana uğrayacağım tamam mı?
Tabii olur, kısmetse olur tabii ki. İyi günler.
Konu neydi acaba? Bir ipucu da vermedi ki bana.
Ben gideyim Bülent Bey'le buluşmaya. Bakalım ne, ne istiyormuş. Herhalde çocuklarla ilgili bir şey.
Herhalde.
Kart zampara, iskili babası resmen ama. Çok şanssız bu çocuk. Cem Bey. Cem Bey'den bahsediyorum. Çok şanssız. Çok üzülüyorum. Böyle bir aileye işsiz bir damat bence utanç verici.
Ya, ya, ya. Bence Cem enişte ile Aslı'nın tepesinde bir şeyler dolaşıyor. Nazar olabilir.
Ayol ne güzeldi hayatları. Tepe taklak oldular.
Ya, ya, ya.
Aslı da yay gibi gergin.
Acaba cinsel problemleri mi var?
Ay!
Estağfurullah.
Hayır efendim, olur mu öyle şey? Onlar Cem'in iş meselesinden dolayı münakaşa ediyorlar.
Bilmiyorum. Eğer beyiyle ilişkiye giremiyorsa bu aslında sinirlilik yapıyor olabilir.
Neyse Burhancığım, herkesin özel hayatı kendine, bizi hiç alakadar etmez. Hayırlısı neyse o olsun.
Tabii canım. Şuraya ne yazıldıysa aslında...
Bu işler kısmet işi.
Ne yaparsan olur, ne yapmazsan olmaz.
Ya. Neyse ben kalkayım. <clears throat> Ofisteki işler it kopağa kalmasın.
Ya, ya.
Hadi görüşürük.
Hadi güle güle Burhancığım.
Kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.